Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kafa topu oynayacağız. Kafa topu eskiden video atmıştım. İki tane videom var diye biliyorum. Kafa topu oynayacağız. Hem maç atacağız, hem de güncellemelere bakacağız, hem de hesabımızı kasacağız. Öncelikle değişen bir şey var mı? Fırsatlar benim gözümü Yıl sonu şöleni, sezon bileti ve etkinlik karakteri bu vardı. Bu yoktu ama. Böyle bir karakter zaten yoktu. Ne gelmiş? Yeni bir antrenör gelmiş. Asil Samuray var zaten. Oo. Üçü gelmiş. Bir tanesini seçiyorsun. Ben olsam taş kılıcı seçerim. Günlük elmas zaten biliyoruz 1050. Günlük teklifi var. İki tane izleyerek buna sahip olabiliyormuşuz. Ne yapayım abi, ben reklam. Şimdi penaltıya biraz bakalım. Ben penaltı çok oynamıyorum. Çok, hatta aşırı kötü oynuyorum. Oynadım. Oynadım. Ben online çok oynuyorum penaltı. Bu ne abi ya? Of. Ay. Abi bu ne? Çok kötü ya. Harbiden ya. Çok kötü bu. Çok kötü abi. Ben hiç sevmiyorum. Ya da var. Evet, biz normal maça girelim. İşimiz yok bebek penaltı şeyiyle. Ben gereksiz. Sesini biraz açalım.
Vay, 46 seviye çıktım.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Elmas liginde.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Ve işte ilk gol. Alta doğru vurdu. Şans bu kez kafayla gol yer. Süper gücünü erken kullandı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Bu gole şapka çıkar. Güç engelleyici kullandı. Mükemmel bir gol.
Ne oluyor ya?
Süper gücünü gelmeden her şey bitti diyemeyiz. Oradan golü var. Güzel bir maç izliyoruz. Yerden yuvarladı. Gol! Top ağlarla buldu. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Aklı top ağlarda. Müthiş karşıladı. Aklı dolu bir vuruş. Ceza sahasına doğru. Farkı kapatmak imkansız değil. Yine alttan vurdu. Messi yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Süper bir gol. Sürekli 90. İşte gol. İşte gol. Boşa özel güç harcamamak için mükemmel bir kafa golü.
Abi sesini
Ayağının içiyle vurdu. Kafayla şut çıkardı. Yerden bir şut. Artık kalan son 45 saniye. Bu maç sürekli direği dövüyor. Bir kafa ve gol.
Allah Allah.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. İyi vurdu. Gol mü? Hayır, hayır direkt kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Sonunda.
Maçta son düzlüğe gidildi. Top kötü yere gitti. Süper güçler son saniyelerde maç. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Of.
Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı.
Ya öğren de gel.
Alttan gol amaçlıyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Allah'ım gol. Güzel şut. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol! Son gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Rakibinin altından gol peşinde. Son saniye ağları geldi. Alta doğru vurdu. Çivi gibi çaktı. Ve maç bitti. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Bismillah diyelim.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Hüseyin.
Maç başladı. Çok hızlı bir gol.
Ya bu ne abi ya?
Yerden gol arıyor. Öldü getirdi.
Abi ya sonunda değil mi?
Yerden gol peşinde. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Yerden yuvarladı.
Vücudunu siper ediyor adeta.
He?
Akıl dolu bir vuruş. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ve top ağlarda.
He?
Yerden vurdu.
Comeback.
Fileleri havalandırdı.
Comeback. Comeback.
Maç basket maçına döndü. Ağlarda goller.
Allah. Oh.
Kaleye baktı ve şut gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top adeta paylaşılamıyor.
Oğlum tebrik ederim.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Gol.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden bir şut. İki oyuncunun da savunması harika. Top kafasında mükemmel bir kafa golü.
Niye yavaş vurdum lan böyle?
Rakibinin altından gol peşi. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçı yarıladık. Oradan golü var. Kafasını vurdu. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Direkt geçit vermiyor. İyi vurursa gol olur. Maç 5-4. Maçın son 30 saniyesi.
Comeback yapacakmış.
Bu maç sürekli bir ve gol! Gol, gol, gol! Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Yerden yuvarladı. Top ağlarla buluştu. Kafa vuruşu geldi. Topu havada tuttu. Ve top ağlarda.
Abi bu ne ya?
Yerden bir şut. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Yok böyle bir gol.
Abi bu ne ya?
Yok böyle bir maç.
Ya yemin ederim ben böyle şansı tüküreyim ya.
Maç tersine döndü. Yukarıdan gol peşinde. Kalesini gole kapadı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Gol can ya. Lan gol o!
Ve son
Ya gol! Ya gol ya!
Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı.
Ya yürü git ya. Oyun sensörü bozuk ya. Ne beraberisi ya? Ya gol o ya. Bu ne abi ya?
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Çok kasıyor.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Çok kasıyor.
Tam defans. İleri adım bile atmıyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Oğlum çok kasıyor.
Güzel, hakem sarı kart gösterdi. Gol, gol, buz gibi bir gol.
Ha. Hadi hep bunu sana.
Havadan vurdu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Havadan vurdu.
Golü engelledi. Rakibinin üstüne gelmesi.
Yes.
Gol, gol, top filelerde. Ceza sahasına doğru. Maç şimdi 2-1. Bu o kadar kolay değil dedi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Oradan golü var. Top kendi ağlarında. 5 saniyeyi geride bıraktık.
Ana.
Ağları deldi. Oyuncumuz kesti. O nasıl kırmak? Alta doğru vurdu. Bu fark kapanabilir.
Oo.
Kafasıyla vurdu. Kalesinde de kafa vuruşuyla gol geldi. Sihirbaz topu kaybetti. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Yerden bir şut. Bunu da kurtardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Tehlikeli ataklara karşı gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel büyük kafa kullandı. Skor 5-4.
Evet.
Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gözler artık hakemde. Direkt son hakem maçı bitirdi.
Kaçta? 5-4 diye.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Heh, 5-4. Çok iyi. Şöyle bir yaparım bilirsin. Ay. Of çok. Ya yine mi o adam bak karakteri değiştirip gelmiş gibi geldi bana.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
46 seviye binayla.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Yine yenilirsem.
Golü işte arıyor.
Az önceki gibi yine yenilirsem 17-0.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Süper kurtarış.
Skoru da hatırlamıyorum, 17 mi 7-0 mı?
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Yes.
Sert çıkar. Havadan vurdu. Topu havada tuttu. Durum 1-1. Yerden yuvarladı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Direkleri dövüyor. Şansını kafayla denedi. Yerden sert vuruş.
Ya of!
Topu 90'a astı. Güzel çıkardı. Kale baktı ve şut. Maç 3-1.
Bu ne ya? Yine mi yenileceğim?
Kafasıyla vurdu. Oradan golü var.
Ya abi.
Fileleri havalandırdı. Çekişme had safhada. Harika Ceza sahasına doğru gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Artık kalan son 45 saniye. Top neredeyse tribünlere gitti. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fark açmaya devam ediyor.
Abi şansa bak ya.
İşte gol. İşte gol.
Bu şansa bak ya.
İyi vurursa gol olur. Bunu engelledi.
Bu şansa bak adamın.
Maçta son düzlüğe girildi. Kafa vuruşu geldi. Topu havada tuttu. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Fileleri havalandırdı.
Allah'ım.
Yukarıdan gol peşinde.
Adamın şansı bak.
Top dağlara taşlara gitti. Mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu.
Ya.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu şut gol olmalıydı. Hakem son düdüğü çaldı.
Of ya.
Adeta gol yağmuru izledik.
Çok kaybediyorum ya. Kaç zamandır oynamıyorum ya. Of. Ne oluyor lan? Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz.